Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Biz de iyiyiz.
<laughs>
<laughs> Çocuklara özel canlı yayın açtık. Değil mi oğlum? Evet. Neredesiniz? Neredesiniz?
Başını mı açtık ya?
Ulan neredesiniz? Boşuna mı açtık la?
Başını açtık.
Biz boşuna açmayız oğlum, gelecekler.
Ama gelmiyorlar ki.
Şey neydi onun adı? Ulan Tenge sana kaka aldım gel ula neredesin?
Gaga değil, çikolata almışım.
Çekti lan o.
Aa, o keki nereden buldum?
Kutudan aldım gittim. <laughs>
Yedin mi?
Yedim oğlum, ne yapıyor?
<laughs> Benim elime verseydin. Ben geldim.
Ama ben başka yerdeydim oğlum, işe gitmiştim ya.
Oradan mı aldın?
Buradan aldım ama işe gittim ondan sonra da. <laughs>
Ben.
Lan yaz yaz ya lan ya lan. <laughs>
<laughs>
Hani nerede bunlar yaz?
Aha, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bak, onun videosunu çektim.
Tengene. Evet neydi? Ulan tengere tengere. Neredesin tengere dedim.
Hı.
O da dedi ki buradayım. Sonra çıktı. Sen kazandın dedim. E demişim.
Çek. <laughs>
Sonra ne oldu biliyorsun?
Ha.
Dedim ki ulan tengere. Ulan tengere. Canım. Dedim ki ulan tengere.
Şurada olsaydı.
Gel lan sana kaka aldım dedim. O da dedi ki hi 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 dedi.
Güldü. <laughs> O video
Ne gülürsün oğlum dedim. Sana kaka aldım. Daha ne istiyorsun dedim.
çok
Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet hoş geldiniz diyelim değil mi? Kalp yap yaz hepsini.
çok çok. Daha yeni geldiniz.
Daha yeni geldiniz. Nerede kaldınız ya? Sabahtandır neredesiniz?
Hı.
Küçük kız nerede?
He?
Gece yatırmış, gündüz yatırmış. Küçük kız, küçük kız. Küçük kız neredesin? Küçük kız neredesin?
Onu çok fazla çektik. Bir de salam salam olanı ne zaman çekmiştik?
Salam salamı çok oldu çekeli. Çok oldu ama hala istiyorlar. Bazıları da bıkmış. Neden ki? Markette çekmiştik ya en son sen. Salam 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 gel salam aldım demiştin ya. Büyük salam küçük salam demiştin ya. <laughs> Oy sana kurban, hasta mı oldun sen? Dondurmayı az ye. Dondurmayı çok yiyorsun.
Ne yapayım, güzel tadı. Ama bu
Ama sen de güzel tadıyor. Mesela ısırıp yiyor mu? Yemiyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle tutak da sabit. Kolum ağrıdı ya.
Hı. Bunlar şuraya
Oğlum tam bir yere geldik ha. <clears throat> Ey, tengele tengele yaz. Ne yaptın?
Ondan sonra gene yapacağım. Tengede, tengede,
<laughs> Evet gençler hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kulağımı yiyecektin aslında.
Kulağını yiyeceğim senin. Evet ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Beğeniyorsunuz mu videoları? Abone olmayanlar abone olsun. Paşamla birlikte güzel videolar çekiyoruz değil mi oğlum?
Hı hı.
Ne çekiyoruz mesela biraz? Anlat biraz arkadaşlara. Şunun rengi değişiyor mu ya? Çok şey. Hı? Değişmedi. Çok kötü oldu. Siyah beyaz olduk. Oğlum normal daha iyiydi. Evet. Yaz bu tarafa gel o zaman. Bu tarafa gel oğlum. <laughs> Şöyle çekelim. Evet arkadaşlar. Ne var ne yok. Şunu sabitleyelim mi şuraya?
Tamam.
Sabitleyelim öyle çekelim. Çok oynatıyoruz. Video oynuyor.
No.
Tabii konuşamıyorsunuz. Konuşamıyorlar. Yaz onlar bizimle.
Hı hı.
Çocuk yayını olduğu için konuşamıyorlar. Çocuklara özel bu. Senin gibi kımikler var orada. Seni izliyorlar.
Asıl hayır olan çocuklar gerek.
Bir kalp yapalım, kalp yapalım.
Dur baba senin tarafından yapacağım.
Dur ben şöyle yapayım. Aha. Aha, kalp yaptım. Hadi abone olun. Hadi. Değil mi?
<laughs> Hı hı.
Abone olsunlar.
Bekleyin arkadaşlar.
Hani yayını da beğenin, paylaşın. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece izliyorsunuz. Olmaz.
Bakın sesini çıkartacağım işte.
Yok onu bırak, onu bırak, onu bırak.
<laughs>
Hiç güzel değilmiş o tarafta.
Çok güzel ses. Güzel.
Hiç güzel değilmiş oğlum o taraf. Ben hoşuma gitmedi.
Ama şöyle tarıyorsun.
Boşuna para vermişler. Hani saçımızı hiç güzel taramadı. Fönlü taraf.
Ama benimkini tarıyor.
Seninkinde de.
Islatmadın diye olmuyor.
Islatmadım diye mi olmuyor?
Hı hı.
Sesimiz geliyor mu? Geliyordur inşallah. Islatmadık diyor muymuş? Islatsak neler olacak? Allah bilir. <laughs>
Bozulmaz. Şöyle tarayacaksın. Saçın güzel olacak.
Hoş geldin de çoğaldılar bak. Bir sürü kişi oldu.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir kalp yapalım yaz. <laughs> Videoları beğenmeyi unutmayın. Oğlum çok güzel videolar çekiyor değil mi oğlum? Yakışıklı oğlum benim. Oğlum döşüm bağrım açıkta kalmış lan. Şöyle bir tanesini yükleyek lan.
İkisini
Hı. Aha beğendiler bak yayınımızı. Bir kişi mi beğendi? Bu kadar kişiden bir kişi mi beğendi yayını? Bir kişi mi? Bir kişi beğenmiş ya. Yaz. Olmaz ki. Çok kişi beğenmesi lazım.
Nasıl beğeniyorlar ki?
Bak şurada beğen, beğeni tuşlar var.
Nereden beğeniyorlar ki baba?
Orada abone ol tuşu var. Nerede bir göremiyorum.
Nereden baba nereden bir şey yapıyorlar?
Hani hiç abone de olmuyorlar. Oluyorlar mı? Sence oluyorlar mı? Videolarımızı beğenip yorum yapıyorlar mı sence?
Hı?
Yapıyorlar mı? Aha iki oldu, iki oldu.
İki oldu.
İki oldu.
İki oldu. İki oldu.
Hadi çoğalıyor, çoğalıyor. Hadi bu kadar kişi. Aa üç oldu, üç oldu. Üç kişi beğendi yayınımızı.
Bakayım.
Evet çoğalıyor. Hadi bakalım. Başka kim beğeniyor? Bakayım, bakayım, bakayım. Dört oldu, dört oldu. <laughs> Dört olmuş. Başka var mı? Beğenmediniz mi? Allah Allah. Yayını beğenmediler herhalde. Dörtte kaldık ya. Bir sürü kişi var. Aa beş.
Aa!
Beş oldu. <laughs> Yayınımızı beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Aha geri çekti.
Beş mi?
Beşti dörde düştü. Olmaz ki ya.
Bakayım. Oo.
Neyse biz normal yayına geçelim o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar hiç beğenmiyorsunuz yayınımızı.
O yüzden biz başka bir yayına gidiyoruz.
Çocuklara özele gelmiştik ama sizin için geldik buraya. Beğenmiyorsunuz.
Geri oldu.
Geri altıya çıktı. Evet. Evet yayınımızı beğenin. Abone olun.
Hiç kimse beğenmiyordu.
Videolarımızı beğenin değil mi? Yaz.
Hı
Beğensinler. Sen bir öksürük şurubu mu içsen oğlum?
hı.
Koş işte gel.
Neden?
Ama öksürüyorsun hala. Geri düştü ya. Nereye gitti onlar?
Neyse.
En neyse biz normal yayına geçelim ya.
Evet ya, bunu kapatalım.
Bizi bunu kapatalım.